For days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to
Merhaba arkadaşlar, ben Burak arkadaşlar. Bu sefer Survival modunda ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi Berat, at eşya yapma makinesini istiyordum en son Berat senden.
Al abi.
Unutmadım bak. İki tane mi var? Oo iyi. Şöyle abicim. İkisini de şuraya koyayım. Şuraya da öyle şöyle ocakları koyarız. Güzel güzel. Evet. Berat sende kazma varsa kazma kazmayı atsana bana. Hemen hemen.
Kazma.
Evet kazma.
Tamam abi. Al. Ben de koydum kazma.
At at fakir kazma. Fakir kazma değil o Berat, tahta kazma neyse. Berat taht, e, dur ben hemen kapı yapayım arkadaşlar. Güzel bir kapı. Güzel oldu ama iki tane kapı da boş kalıyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. E, bölüm iki Survival modunda ev yapmaya. Yanımda e, demir ağacım da var. Eğer bir artistik yaparsa değil mi Berat? Arkadaşlar evimizde minik minik. Dur ya ben buraya bir merdiven yapacağım Berat. Berat oğlum çıkarmıyorum lan. Ha.
Hı. Efendim olmuş.
Dur dur. Şöyle güzel bir merdiven. Ana bu ses ne lan? Berat.
Dur abi ben bakıp geliyorum.
Oğlum nereden?
Aa, abi bizim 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 şehrimize birisi yapmış ya.
Be Berat burası şehir mi ya?
Yok yok köylülerin evi ya.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Abi hemen gel burada abi.
Sen kimsin?
Evet.
Ben Clash Tro'yum.
Clash Royale ne lan?
Tro Tro. Clash Tro.
Kla Clash Royale ne lan?
He, benim ismim.
Niye geldin buraya?
He, benim köyüm patladı. Creeper'lar patlattı.
E bana ne?
Ben burada yaşamaya karar verdim.
E git yaşa.
Nerede yaşayacağım?
Bana ne? Berat gel bizi gidelim ya. Bu bizimle dalga geçiyor.
İyi, ben gidiyorum.
Ya tamam hadi gel gel ya.
<laughs>
Gel hadi gel gel.
Oley!
Berat ya bu da bizi, bizden birlikte ev yapar ya.
Tamam tamam.
Ee, bana balta lazım ama.
Gel bakalım.
Bende balta var.
Dur. Berat sen de balta falan yok. Sallama lan Berat. Gel lan. Sana görev vereceğiz şimdi. Bizimle yaşamak istiyor musun?
Evet.
İlk kendine git yatak al lan.
Tamam.
Çünkü bizde yeterli yatak var burada. Lan gel bir buraya, gel buraya lan.
Efendim?
Git bir de ocak al gel şu kazmayla.
Tamam. Bakıyoruz. Şurada bir tane yatak alayım.
Ben diyorum abi işte bir yere işim var da.
Ne işin lan bu?
Benim işim var işte ya abi.
Berat söyle ya.
Söylemeyeceğim abi.
Berat.
Ben biraz daha söylerim abi.
Tamam.
Oğlum git bak lan, bu köylülerden mi yatak diziyor? Ben gideyim şu mala bakayım ya. Köylülerden mi yatak diziyor bu?
Abi seni duydum. Evet, köylülerden duyuluyor.
Lan mal, git onlara kendine bırak. Git kendine koyun öldür lan.
E, tamam abi ya.
Git aldığın yere bırak onu.
Tamam bırakıyorum. Hmm. Zattırıdit. Süpermen.
Oğlum bu hasta lan kesin. Kendi bir şey zannediyor ya. Berat sen bunu bir de hasta hasta lan.
Abi ben ocak, ocak dizledim.
Dızladın mı?
Evet.
Ver, ver ocakların ikisini de. İki tane lazım bize.
İki tane tam.
Git bir tane daha dızla lan.
Tam.
Arkadaşlar köylülerden geçiniyoruz ya. Aha. Al, düştük ya. Alayım. Arkadaşlar çatıya çıkmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar uçma gücü yapacağım. Hadi be. Çok hızlı uçma gücü yaptım arkadaşlar. Şu bir tane daha alayım ya. Oh. Bir, iki, üç. Hadi bak. Şimdi arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Bu ne ya? Bakayım da hava durumu var mı? Yok şu gel, şu cluster mudur nedir ya? Gelsin de gidip, gidip odun toplasın.
Abi geldim.
Aferin, birinci görevi. Neredesin lan?
Evin oraya geliyorum.
Heh. Bir, aferin, bir, birinci görevini tamamladın.
Abi ben sadece yün buldum.
Sırada tam üç taneyim mi?
Hayır bir.
Bak şurada da bir tane koyun var. Git onu da öldür.
Getirdi. Classroom.
Abi işte.
Aha bak gel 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 ya da onu öldürme öldürme, gel gel bak. Gel sana bir tane yer göstereceğim. Gel.
Nerede?
Bak şurada bir tane beyaz yün var. İki, ta iki tane beyaz yün var. Onlara.
Burada mı?
Bak. Oğlum gelsene baksana. Bak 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 bak.
Bakıyorum.
O bak senin işini bile biz yapıyoruz. Yukarıda kaldı.
Hmm, ah.
Aldın mı?
Aldım.
Kaç tane? Bir tane de oradan al.
Bir tane.
Bak bir tane de şu.
Ha, iki tane var.
Bir tane de şuradan al bak.
Nerede?
Bak burada burada ya. Kör müsün oğlum?
Tamam beyaz. Nerede?
Bak şurada. Abi bu beni sinirlendiriyor ya.
Tamam tamam.
Ben bunu soracağım ya. Koş orada topla lan sen. Sinirlendirme beni.
Tamam. Ama bir dakika. Benim... Hey benim yünümü ver.
Ama dur ya, ben sana yatak yapacağım.
Dur dur benim ben sana yünlerimi vereyim. Dur. Al.
Abi özür dilerim ya. Bunu açacaktım da.
Abi.
Lan anne.
Ah et.
Al.
Oğlum biz bunu yatağını nereye koyacağız lan?
Et.
Al dur bir tane sana bir tane yatak atıyorum al.
Oley yatak.
Pardon.
Abi ben nerede yatacağım?
Tamam gel ben sana yaptım yer.
Kırayım şunları. Heh, gel, e, şunu yatağını şuraya koy.
Tamam ben de odun toplamaya gidiyorum abi.
Koş topla. Berat yatak nerede? Yatağın nerede? Yatağın nerede?
Ne?
Aa buradaymış. Senin yatağın buradaymış lan. Bana atmışsınız lan yatağı. Tamam. Üçlü yatak oldu. Koş odun topla hemen.
Topluyorum abi.
Ben mi?
Berat ocak ver. Berat ocakları versene.
Ha ha olacak.
Berat bir de sende bir tane sandık var. Varsa. Bir tane sandık var.
Ben ben sana sandık yaparım da. Yapayım mı?
Yap. Arkadaşlar evimiz efsane olacak.
Abi.
Ne lan ne?
E, ben köylülerden dızlıyorum ha.
Bak oğlum köylerden odun dızlama, git ağaç bul lan.
Ya bak ya.
Berat, Berat. O lan. Oğlum ya of. Arkadaşlar ya beni sinirlendiriyorlar ya. Şu bir tane sana şuraya koyayım.
Gideceğim, gideceğim bir şey alacağım. Sandık alacağım.
Arkadaşlar şöyle yapayım. Bir sürü şundan yapayım ya. otuz üç tane yeterlidir arkadaşlar inşallah.
Ben Ağaç ağaç ağaç.
İnşallah yeterlidir. Zaten evimiz küçük oldu. Böyle bence yeter ya. Arkadaşlar evimiz güzel olduysa yorumlara bir yazmayı unutmayınız. Bence yani küçük de. Bence çok da güzel olmadı yani. Açık açık söylüyorum. Çok da güzel olmadı. Çünkü küçük ya. Ama belki sonlarda düzeltebiliriz evi. <laughs> Güzelliğini. Hadi bakalım. Atlayalım. Lamber gücü. Hadi bakayım atladık arkadaşlar. Yine buraya geldim ya. Üf, arkadaşlar ya böyle yapacaktık. Şöyle güzelce yapalım. Arkadaş ne lan ne ne?
Abi dur. Dur getiriyorsun.
Ya oğlum akşam oluyor ya. Ne getiriyor? Sandık var bende, var var. Koydum o sandık oraya. Sandık sende kalsın.
Oğlum ya sen şimdi bir tane geberteceğim ya.
Berat rahat dur.
Tamam.
Ef, ya arkadaşlar yarım saat şunu kırmakla uğraşıyorum.
Bırak abi. Bırak abi.
Ne lan ne? Kalış Clash mudur? Neydi lan bu?
Abi kalaştır ya. Abi ben beş tane odun topladım.
Bana
Yeter mi?
beş tane odun. Lan beş tane odun neyimize yetsin? Git daha fazla topla.
Tamam.
Akşam oluyor, gel yat ilk önce.
Anam.
Akşam oluyor, ge gelin yatın ilk önce.
Clash o.
Mal mısın nesin ya? Öldüreceğim seni ya. Geç şuraya. Yattın mı Berat sen?
Ben yaptım. Abi.
Ya şu köylüyü alın ya. Yatağımıza gelip yatıyor ya. Kapat şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Ulan hadi ya. Lan sen hala gitmedin mi madene?
Yo gitmedim.
Ama bak bu sinirlendirecek Berat bunu ya. Bu beni.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Tamam abi.
Çık hadi. Çık. Mad Ağlama lan. Bebek gibi ağlıyor ya.
Çık.
Aa, aşk olsun Berat abi ya.
Daha özür dilerim, özür dilerim. Hadi. Hadi git.
Berat.
Abi ne oldu?
Seninle özel bir şey konuşacağım.
Konuş hadi.
Yaklaş yaklaş.
Yaklaş.
Ne, ne yapıyorsun?
<laughs> Kaç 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 kaç.
Öldürürüm seni.
Sen kimsin lan? <laughs> Arkadaşlar Berat'la kavga ediyorum lan. Üstüne mi git? Ya bak bu. Ben bu çocuğu öldüreceğim. Dur dur şu çocuğu öldüre. Öldürsene şu çocuğu.
Ya ben ya ben öldürmüyorum. Ben de kalkarım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet kaçıyor ya. Ya gel lan buraya. Ben seni öldüreceğim arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu, bunlara acımayın ya. Git dedikçe geliyorlar. Git anneni babanı çağır lan. Şimdi Herobrine olmasın? Gebersin. Hiç uğraşamam. Ben tamam hadi barışalım barışalım. Bırak lan üstündekilerini. Bırak üstündekilerini.
Bırakmışım ya.
Bırakmışsın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz bölüme. Ay, yani videoya. Ee, şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Allah'ım düştüm. Abi en nefret ettiğim şey ya. Düşüyorum. Lan boğuluyorum lan. Arkadaşlar bunu serinin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ya abi şu bir düz olmadı gitti ya. En gıcık olduğum şey ya. Bari baltam olsun. Şuradan. Berat bana merdiven yapsana. Odun topla merdiven yap bana.
Hı.
Odun topla bana merdiven yap.
Bende odun var.
Odun var mı sende? Bak kaç tane?
Hmm, altı.
Ha, altmış dörtlük mü? Bana şu merdivenlerden yapsana bak. Biliyorsun sen. Merdiven. Ha. Evet onlardan hepsi hepsini onlardan yapsana ya.
Ha, yaptım.
Yaptın mı?
Evet yaptım hadi.
Getirsene bana. Çünkü şeyim bitti. Neredesin?
Buradayım.
Gel, at at at. Kaç tane yaptık?
Ha, atayım.
kırk sekiz mi?
kırk sekiz evet abi. Hı, al.
Tamam. Teşekkür ederim.
İkinci abi.
Hadi hadi.
Hadi oğlum hadi.
Sen git kömür toplayabilir misin?
Ha, kendin toplayayım mı?
Evet. Kömür topla ya. Bize kömür lazım.
Tamam ben elle kıracağım.
El... Oğlum kömürü elle mi kıracaksın?
Evet.
Lan kömür elle kırılmaz.
Kırılmıyor mu öyle?
Evet.
O zaman ben ne yapacağım? Ya ben toplamıyorum ya. Ben topla. Sen topla abi.
Şu Clash mıdır nedir onu söylesene o toplasın.
Ha? Tamam.
Clash mıdır nedir onu söyle o toplasın.
Tamam. Hadi bak. Ha. Klasör. Sen gi, gi, gidersin kömür toplar toplayabilir misin?
Abi vallahi baltam da bitmek üzere ya.
Baltayla kömür mü topladın?
Ay, kazmam da bitmek üzere.
Bir şey olmaz sen git topla lan.
Tamam.
Ha, tamam bitmek üzere ise dur ben sana kazma vereyim.
Git aynen böyle kazma ver.
Tamam.
Berat abi neredesin?
Evdeyim. Kapıyı açacağım.
Hangi evdesin?
Bizim.
Ha tamam.
Gel vereceğim. Neredesin?
Buradayım abi.
Ha, tamam. Aa, sana kaldım.
Bu ne ya?
Tamam.
Yalnız bunu da direkt bitiriyor.
Kömür toplayacaktın değil mi abi?
E dur dur dur.
Evet evet kömür.
Sana bir şey söyleyeceğim. Şıkılaso. Gel gel. Sana bir şey verecektim.
Bu Berat da Klastro'yla çok yakın oldu lan şerefsiz.
Gel. Sana bir şey vereceğim.
Berat abi sana kanka diyebilir miyim?
Aha bak şunlara bak ya.
Al.
İyice kaynaştılar şerefsizler.
Tamam kanka.
Al işte.
Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şöyle şunu da koyalım. Az kaldı vallahi ev bitiyor arkadaşlar. Oh, evde bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle. Ve sonunu da koydum ve bitti be. Arkadaşlar ev bitti. Çok güzel oldu ya. Bence bence güzel oldu. Of, ev efsane oldu bence ya. Evi bitirdik sonunda. Ama bir şey eksik ya. Berat Klastro'ya söyledin mi kömür toplamasını? Ha, doğru söyledin söyledin tamam.
Ha? Abi.
Ne oldu?
Bana elmas verir misin?
Elmasım yok lan.
Var mı elmas?
Yok benim elmasım yok vallahi.
Elmas yok ya.
Neyse ben bir yere gidip geliyorum, bir işim var.
Tamam. Şimdi oğlum girme girme oğlum.
Dikkat et köylüler eve girmesin.
Yürü yürü git.
Benim bir işim var Berat yok.
Yürü yürü. Evimize gir, gidiyorsun değil mi sen?
Burak abi.
Ne lan ne?
Bana meşale verir misin?
Git köylülerden al.
Dur.
Ya ben çukura düştüm.
Bana ne?
Kanka Berat.
Efendim.
Ya meşale verir misin lütfen?
Efendim. Tamam.
Çukura düştüm.
Tamam dur topluyorum mesela. Kaç tane olsun?
Karanlıktayım.
Kaç tane olsun?
Bir on beş tane.
Klası? on beş tane tamam. Ama ben, ben on beş tane toplayamam ki.
Ah diğer köy arkadaşlar.
A, çukurdayım diyorum. Kanka anlasana.
Oğlum on beş tane yapar, ne yapacak oğlum?
Ya çukurdayım. Madene girdim da.
Hı, tamam.
Tamam tamam.
Her tarafta karanlık. Ben nasıl göreyim kömürü?
E, bu bizi ilgilendirmiyor. Şöyle şuraya gireyim.
Şöyle yapalım. <clears throat>
E sen neredesin ki? Bile bile hiç belli değil ya.
Bak şimdi Berat kanka. Hani e, e, sizin evin e, yanında bir tane e, kumdan yer var ya, onun içinde e, orada da bir tane delik var. Onun altında da bir tane çukur var. Oradayım.
Tamam. Hangi taraf, sağ mı?
Bak sizin e, sizin kapı nerede?
Orada.
Arkadaşlar gizli sana gittim.
Abi sizin e, ışınlanma gücünüz var mı Allah aşkına?
Benim var.
He abi ışınlansa benim yanıma.
Oğlum ben neredeyim? Ama seni, seni yine Berat'ın yanına ışınlayabilirim.
Tamam ışınlasana abi.
Tamam. Lamborghini.
Ya. Berat kanka sen neredesin?
Işınladı. Iş, gittim mi oraya?
Ha, bu, e, Berat kankamın yanındayım.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bölüm üçte devam edeceğiz arkadaşlar. Bay bay.